Buhâri hadisi muhterem Müslümanlar. Buhâri hadisi. Şöyle başlıyor mübarek hadis. Hadisi kutsi. Men adali veliyen fakat azentuhu bil harp. Bir kimse benim veli kullarımdan, benim ricalimden, benim dostlarımdan birine düşmanlık iddia eder, düşmanlık ilan eder, aleyhlerinde kıyam ederse ben ona harp ilan ederim diyor Allahu Zülcelal. Ben ona, Buhâri hadisi, ben ona harp ilan ederim diyor. Hacı Veyiszade hocamız kabri cennettir muhterem müminler. Öyle hüsnü zannediyoruz koca üstad. Hayatı boyu böyle derdi. Hayatı boyu bütün sohbetlerinde bunu tekrar ederdi. Şirk ve küfürden sonra günahların en büyüğü faiz yemek.